Bugün sizleri Osmanlı İmparatorluğu'nun en gizemli ve güçlü kadınlarından biri olan Gülbahar Hatun'un hikayesine götürüyorum. Bu videoda Gülbahar Hatun'un kim olduğunu, hayatını, padişah oğlu II. Bayezid ile olan ilişkisini ve Osmanlı tarihindeki yerini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Gülbahar Hatun, 15. yüzyılda yaşamış ve Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli padişahlarından biri olan II. Bayezid'in annesidir. Hayatı hakkında pek fazla bilgi olmamasına rağmen, oğlu üzerinde önemli bir siyasi güce sahip olduğu ve Osmanlı tarihinde önemli bir rol oynadığı bilinmektedir. Gülbahar Hatun'un kökeni hakkında kesin bir bilgi yoktur. Bazı kaynaklara göre Arnavut, Fransız veya Sırp asıllı olduğu rivayet edilirken, Osmanlı belgelerinde Gülbahar bint Abdullah olarak geçmesi, cariye kökenli olabileceğini göstermektedir. Kendisi hakkında bilinenler oldukça sınırlıdır ve hayatının büyük bir kısmı gizemle örtülüdür. Gülbahar Hatun'un ne zaman Fatih Sultan Mehmet ile evlendiği tam olarak bilinmemekle birlikte, büyük ihtimalle Fatih'in ilk tahta çıkışının ardından tekrar babası II. Murat'a tahtı bırakması sonrasında gerçekleştiği tahmin edilmektedir. Bu evlilikten II. Bayezid ve Gevherhan Sultan adında iki çocuğu olmuştur. Gülbahar Hatun, oğlu II. Bayezid ile yakın bir ilişkiye sahipti. Oğlunun tahta çıkmasında önemli rol oynadığı ve saltanatı boyunca ona danışmanlık yaptığı bilinmektedir. Hatta oğlu II. Bayezid'e yazdığı iki mektupta bazı devlet adamları hakkında tavsiyelerde bulunduğu görülmektedir. Bu mektuplar, Gülbahar Hatun'un siyasi zekasını ve oğlunun üzerindeki etkisini gösteren önemli belgelerdir. Gülbahar Hatun 1492 yılında vefat etti ve İstanbul'da Fatih Camii Haziresine defnedildi. Ölümünden sonra oğlu II. Bayezid, annesinin hatırasına Tokat'ta Hatuniye Camii ve bir okul yaptırmıştır. Gülbahar Hatun, gizemli hayatı ve oğlu üzerindeki önemli etkisiyle Osmanlı tarihinde önemli bir yer tutmaktadır. Umarım bu video Gülbahar Hatun hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Osmanlı tarihiyle ilgili diğer videolarımı izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz.